Nikon D üç bin üç yüzün menüleri arasındaki gezintimize devam ediyoruz. Bugün üçüncü seçeneğimiz olan ayarlar menüsüne gelelim. Ayarlar menüsü makinenin kendi ayarlarıyla alakalı, fotoğraf çekimle ilgili ayarları değil. Menüye ilk girdiğimizde karşımıza ilk seçenek olarak ayar seçeneklerini sıfırla diyor. Bu fabrika ayarlarına geri dönmek demek. Yani makinedeki kişiselleştirdiğimiz bütün ayarları sıfırlayıp makinenin orijinal ayarlarına dönüyor. O yüzden buraya girmiyoruz. İkinci seçenek bellek kartını formatla diyor. Bellek kartını formatlamak karttaki arızaları gidereceğinden zaman zaman formatlama yapmak iyidir kartın ömrünün uzun olması için. Yalnızca içinde fotoğraf ya da videonuz olmadığına emin olun. Ekran parlaklığı menüsünde girdiğimiz zaman OK'ye bastığımızda gördüğünüz gibi eksi beş ile artı beş arası gidebiliyor. Artıya geldikçe ekran daha parlak, eksiye geldikçe daha karanlık oluyor. Ben genel olarak sıfırda tutmayı tercih ediyorum. Bilgi ekranı formatı info diyor. OK'ye basıp giriyorum. Burada iki seçenek var. Auto Scene Effects kısmı ve P S A M kısmı. Basitçe yukarıdaki seçeneğe bastığımızda Nikon'un arka yüzünün nasıl görüneceğini gösteriyor. İlk makineyi aldığınızda bu şekilde gösterir genelde. Değil mi? Buna benzer bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben maviden ziyade siyahı tercih ettiğim için bunu değiştirdim. O yüzden de her seçenekte de siyah ekranı kullanmayı tercih ettim. Siz kendinize uygun olanı seçebilirsiniz buradan. Otomatik bilgi ekranı on ya da off seçeneği var. on'da tutuyorum. Görüntü sensörünü temizle. Sensörü temizlemek iyidir. Makinenin kendi içinde sensörünü temizleme yapar. Sensörde toz olmaması önemli. Sensörü temizle de OK dediğim zaman şimdi temizle ve açılışta kapanışta temizle seçeneği var gördüğünüz gibi. Açılışta kapanışta temizliğe girdiğim zaman yalnızca açılışta, yalnızca kapanışta, açılışta ve kapanışta ve temizleme kapalı seçenekleri var. Ben bunu açılışta ve kapanışta temizliğe getiriyorum. Eğer o an hemen temizlemek istiyorsam da şimdi temizle basıyorum. Makinede görüntü sensörü temizleniyor diyor. Daha sonra da işlem tamam diyor ve sensörü temizliyor.
Aynayı temizlik için kilitle. Daha önceki videolarımda makinenin için temizlerken bunu göstermiştim. Bastığımda başlat diyorsunuz ve deklanşöre basıldığında ayna kalkar ve deklanşör açılır. Aynayı indirmek için fotoğraf makinesini kapatın diyor. Deklanşöre basıyorsunuz. Aynayı kaldırıyor. Hava pompasıyla sensörü üflüyorsunuz. Sonra fotoğraf makinesini kapattığınızda ayna tekrar aşağıya iniyor ve böylece sensörü temizlemiş oluyorsunuz. Şimdi bu işlemi yapmayacağım. Bir sonraki toz giderme red fotoğrafı. Bunu hiç kullanmadım. Sensörünüze toz olup olmadığını anlamak için lekesiz, pürüzsüz bir beyaz yüzeyi çekiyorsunuz ve eğer herhangi bir toz ve leke varsa fotoğrafta sensörde olduğunu anlıyorsunuz. Kırpışma azaltma otomatikte. Bu flicker denen floresan lambalar, neon lambalarda hani böyle görürsünüz bazen televizyonda, televizyonun içinde ekranlar vardır mesela. Siz de o ekranların üzerine böyle yukarıda aşağı doğru hareket eden dalgalanmalar görürsünüz. E, fotoğraf makinesi fotoğraf çekerken o yapay ışıklardaki, ekrandaki kırpışmayı azaltmak için bir seçenek sunuyor. Gördüğünüz gibi otomatik elli hertz ve altmış hertz var. Ben bunu otomatikte tutuyorum. Saat dilimi ve tarih geldiğiniz zaman saat dilimini nasıl ayarlayacağınızı gösteriyor. Helsinki, Atina ve Ankara'ya ayarlı ve Bükreş ve Kiev gibi. Saati ona göre ayarladım. Tarih ve saate girdiğimde buradan yılı, tarihi ve saati seçiyorsunuz. Tarih formatı da gün, ay ve yıl şeklinde. Biliyorsunuz değişik ülkeler değişik kullanabiliyorlar. Yıl, ay, gün, ay, gün, yıl ya da gün, ay, yıl seçenekleri var. Ben bize uygun olanı seçtim burada. Yaz saati uygulaması on dedim. Evet, dil kısmı. Bak, fotoğraf makinesinin dilini ayarlıyorsunuz. Türkçe ayarlı şu anda burada. Başka dilde kullanıyorsanız ben genelde İngilizce ile Türkçe arasında gidip geliyorum. Otomatik resim döndürme açık ya da kapalı seçenekleri var. Ben açıkta tutuyorum. Böylece dik çekilen, portre modunda çekilen fotoğrafları L C D yan çevirip L C D ekranın bütününde gösterme imkanı sağlıyor makine. Resim yorumu off, kapalı tutuyorum, hiç kullanmadım. Otomatik kapanma zamanlayıcı normale ayarlı. İçine girdiğimizde kısa, normal, uzun ve özel var. Yani bu fotoğraf makinenizin uykuya geçmesiyle alakalı. Kısa da tutabilirsiniz, uzun tutabilirsiniz. Ben normal tutuyorum. İşimi görüyor. Otomatik zamanlama ayarı, deklanşöre bastığınızda belli bir süre gecikme yapıp ondan sonra çekim sağlıyor. Bunu iki saniye, beş saniye, on saniye ya da yirmi saniyeye ayarlayabiliyorsunuz. Altında çekim sayısı.
Buradan dokuza kadar fotoğraf çekme imkanı veriyor. Biraz ekran parlak çıktı şu anda. Şimdi beş saniye ve bir, bir çekime ayarlı. Peki bunu nerede kullanıyoruz? Hemen şurada makine bir netlesin. Çekim düğmesi var. Orada deklanşör modunda seri çekim, tekli çekim ya da bakın burada otomatik zamanlama beş saniye gösteriyor. Biz az önceki menüde onu beş saniye ayarladığımız için eğer on saniye ayarlasaydık on saniye gösterecekti. Deklanşöre bastığınız, bastıktan sonra fotoğraf makinesi hemen fotoğraf çekmiyor. beş saniye sonra fotoğraf çekiyor. Uzaktan bağlantı açık kalması. Bunu hiç kullanmadım. Geçiyorum. Uyarı sesi yüksek, düşük ve kapalı. Ben düşükte tutuyorum. Makine çok fazla bip bip yapmasını istiyorum şey yaparken. Ama kapalıda da tutmuyorum. En azından o sesi duymak bile biraz hoşuma gidiyor açıkçası. Siz kendi tercihinize göre tutabilirsiniz. Telemetre hiç kullanmadım. Off. Dosya, dosya numarası sırası iki seçeneği var. Pardon, üç seçeneği var. Açık, kapalı ve sıfırla. Açıkta tutarsanız çektiğiniz fotoğraflara makine sırayla kaçıncı sıradaysa kaldığı yerden devam edecektir makineyi kapatıp açtıktan sonra. Ama kapalı duruma getir-, getirirseniz her seferinde baştan numara verecektir. Ben onda tutuyorum. Böylece kaç fotoğraf olduğunu görebiliyorum. Düğmeler kısmı. Fonksiyon düğmesini ata diyor. Ben burada I S O'yu atamışım. Zaten otomatik olarak da I S O'yu ayarlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu makinenin yan tarafındaki fonksiyon tuşuna bastığımda I S O'yu ayarlayabiliyorum. A E L, A F L düğmesini ata seçeneği var. Şu anda default modda A E ve yani Automatic Exposure ve Autofocus kilidine ayarlı. Ama bunu A F ona getirip arka düğme netlemesi şeklinde kullanabiliyorsunuz. Şimdilik bir süredir arka düğme netlemesini kullanmıyorum. Yani gerekli olduğu zaman açıyorum. O yüzden şu anda A E, A F kilidinde kalsın. Deklanşör Auto Exposure Lock açık gözüküyor. Yani deklanşöre yarım bastığımda netledikten sonra sağa sola çevirdiğim süre çevirsem de makineyi o exposure'ı, o pozlamayı kaybetmiyor ondayken. Bakalım seçenekler zaten bir açık ve kapalı seçenekleri var yalnızca. Yuva boş bırakma kilidi lock'ta, bu makineyi aldığımdan beri böyleydi. Hiç kullanmadığım bir seçenek. Tarih bastır. Fotoğraflara tarih bastırmayı sevmiyorum. O yüzden kapalı. Kayıt klasörü işte D üç bin üç yüz olarak isimlendirmiş. Bunu fotoğrafları oraya kaydediyor. Aksesuar bağlantısına geldiğimizde uzaktan kumanda demiş. Uzak deklanşör modu ve fonksiyon düğmesini, hatta bunları hiç kullanmadığım seçenekler. Genelde uzaktan kumandası var ama taktığım zaman bunlardaki ayarları hiç değiştirmeye gerek kalmadan direkt bastığım zaman kullanıyorum zaten. Bu arada kablolu uzaktan kumanda benim kullandığım. Video modu N T S C'de hiç değiştirmedim. H D M I ayarlarını hiç ellemedim.
Kablosuz mobil adaptörü on demiş. Kablosuz mobil adaptörüm yok bu arada. O yüzden onda ya da off'ta durmasında sıkıntı yok. Donanım yazılım sürümü. Buradan makinenizin ve lensinizin en son donanım yazılımını görebilirsiniz. Şu anda makinenin sürümü bir nokta sıfır nokta iki ve lensin sürümü iki nokta on sekiz. Nikon'un sayfasında Download Center'da, e, her makinenin çıkan yeni sürümlerini takip edip makinenin yazılımını güncelleyebilirsiniz. Eğer makinede sorunlar varsa ya da Nikon iyileştirme yapmak isterse yeni yazılım sürümü yayınlıyor. Siz de makinenizi en güncel hale getirebilirsiniz. D üç bin üç yüz için uzun zamandır çıkmıyor. Bundan sonra çıkacağını sanmam ama zaten şu andaki haliyle oldukça yeterli ve iyi bir makine. Evet, başa döndük. Gördüğünüz gibi makine ayarlar menüsü bu kadar basit. Gözünüzü korkutmasın. Bu ayarları siz de kendi kullanım tarzınıza göre ayarlayarak makinenizden daha fazla verim alabilirsiniz. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ve belki de birkaç yerde paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.